Pekala, tek kişilik parıldatma görevi için buradayız. Hazırız, çok heyecanlıyız biz. Kime yardımcı olmamız gerektiğinden pek de emin değiliz.
<laughs> Buradayız.
Prenses Marina, vay! <laughs> Pekala, ben Ruby, Poppy ve Amaya senden çok söz etti.
Onlar kesinlikle en iyi parıldatıcılar. Bana yardım ettiklerinden beri kendimi tamamen krallığımdaki insanlara adadım.
Bu harika. Ama size zaten yardımcı oldularsa ben neden buradayım?
Tanışmanı istediğim biri var, Rosetta.
Memnun oldum.
Rosetta müthiş bir tasarımcıdır. Krallıktakileri sıcak tutarken bir yandan da tarz gösterecek bir kış kreasyonu üzerinde çalışıyor. Ama beklediğimizden biraz daha uzun sürdü. Kışa az kaldı.
Anladım. Ha. Görünüşe göre birinin yaratıcılığını ateşlemek için biraz ilhama ihtiyacı var.
İlhama ihtiyacım yok. Ben iyiyim.
Aa, peki, başka ne yapabilirim? Moda tasarımı benim pek ilgi alanım değil. Daha çok Skyler ya da Jewel Richie ile ya da...
Jewel Richie, o bir zirvedir. Onu tanıyor musun?
Birlikte ders almıştık, sizi tanıştırmaktan memnuniyet duyarım.
Cidden mi? <gasps> Bunu yapar mısın? Sahi mi?
Tabii.
<laughs>
Bunun parıldatma görevimin bir parçası olup olmadığı konusunda hiçbir fikrim yok ama eğlenceli görünüyor. <laughs> Öyleyse hadi başlayalım. Rainbow High, biz geliyoruz. Yatakhaneme hoş geldin.
Daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim. <gasps> Burası çok büyüleyici.
Rainbow Krallığı'nda yaşayan kız mı bunu söylüyor? Hadi ama.
<gasps>
Su sebillerine büyük bir hayranlık duyuyor da. Buradan. Jewel burada olmalı.
Hey Ruby, nerelerdeydin böyle? Seni görmeyeli yıllar olmuş gibi hissediyorum.
Nasıl olduğunu bilirsin. Her zaman yeni bir şeyle meşgulüm. Yeni demişken, bu Rosetta, o bir değişim öğrencisi. Ders aldığım okuldan, evet, Faraway Lisesi'nden ve işte böyle, oraya böyle diyoruz. Evet, o...
Büyük bir hayranınızım. Tasarımlarımın en büyük ilham kaynağısın.
Hayranlarımla tanışmayı çok severim. Ben çok üzgünüm. Dürüst olmam gerekiyor. Sizi hayal kırıklığına uğratacağım. Kaybettim.
Neyi kaybettin?
Gayretimi, ilham kaynağımı. Tamamen bittim.
<laughs> Jewel'la tanışmanın sana yardımcı olacağını düşündüm ama görünüşe göre onun başka sorunları var.
Dediğim gibi yardıma ihtiyacım yok.
Ben bir parıldatıcıyım ve bir görevdeyim. Burada birine yardım edilmeli. Öyleyse... Tamam kızım, geri saralım. Ne oldu?
Yeni bir pijama partisi kreasyonu hazırlıyorum. Tasarımcı pijamaları. Ama çizdiğim her şey tamamen birbiriyle aynı. Herkes Jewel Richie'den harika şeyler yapmasını bekliyor. Ve tek düşünebildiğim, herkesi hayal kırıklığına uğratacağım.
Kulağa kötü geliyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Başkaları için tasarım yapmamalısın. Kendin için tasarlamalısın.
Ne dedin sen?
Üzgünüm. İlk büyük defilenden sonra böyle söylemiştin. Trendleri takip etmeyin. Sevdiğiniz şeyi yapın. Bu sözün her zaman benimle. İşte bu yüzden kış kreasyonumu tasarlamaya başladığımda krallıkta.
Okulda, evet, biz Faroe Lisesi'ne krallık deriz. Ama orası kesinlikle bir okul. Ay kuşağına doğru. <laughs>
Kızım, bu tasarımlar çok farklı. Onları nasıl çizdin?
When the pressure's on, gotta stay calm and remember who you are. There's a reason you've come this far. When there's nothing there, getting nowhere, but you got something to prove. You only need to keep up with you. Take a deep breath and clear your mind. Gotta make room for those beautiful designs. This is what you do. This is what you love. It's gonna be inspired. Whatever you dream of. Put one stitch in front of the other. You got this, just look at those colors. You always knew that it was true. This is what you do. This is what you do.
Bilirsiniz, bu uyku kıyafetleri benim için tamamen yeni bir deneyim. Ve bu konuda boş yere endişelendiğimin farkındayım. Bana ilham veren şeyleri yeniden hatırlamaya ihtiyacım vardı. Teşekkürler.
<laughs> Önce sen bana ilham verdin.
<sighs> Bazı riskler almanın ve kendim için doğru olanı bulmanın zamanı geldi.
Vay canına, her şey ne kadar da harikaydı.
Harika mıydı? Yani bu benim tek başıma parıldatma görevim olmalıydı. Ve sen Jewel'a benden daha fazla yardımcı oldun. Kimseye herhangi bir konuda yardım etmedim. Yardım bile etmedim.
Gerçek rengini bulunca gökkuşağı bizimdir. Biz yıldızlara ulaşırız birlikte. Sahibiz parıltılı ışıltıya.
Bekle, yardıma ihtiyacın olmadığını söylemiştin.
Dürüst olmak gerekirse tasarımlarım hakkında şüphelerim vardı. Bu yüzden bu kadar uzun sürüyorlardı. Ama kahramanımla tanışıp sonra onun da şüpheleri olduğunu görmek mi? Ona ilham kaynağı olma şansı bulmak mı? Bu bana seçimlerime güvenme özgüveni kattı. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi dönelim. Pek çok fikrim var ve kaybettiğim zamanı telafi etmem gerek.
Harika bir iş çıkardınız.
Teşekkür ederim. Bugün hiçbir şey planladığım gibi gitmedi.
Rosetta'nın kaybettiğinin farkında bile olmadığı özgüvenini bulmasına yardımcı oldunuz. Bu oldukça iyi.
Sanırım Rosetta ve Jewel'ın moda hakkında söyledikleri parıldatıcı olmak için de geçerli. Bazen sadece içgüdülerine güvenip doğru olduğunu düşündüğünüz şeyi yapmalısınız.